Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Hemen kısa bir duyuru yapmak istiyorum video başlamadan önce. Buradan arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone ol'a tıklayarak ve ayrıca arkadaşlar video yüklediğimde direktmen haberdar olmak için arkadaşlar yanındaki zil seçeneğini tıklamayı mutlaka unutmayın. Ve buradan bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder dedikten sonra kaydet dedikten sonra arkadaşlar tüm bildirimleri tamamen alacaksınız. Eğer kanalıma aboneyseniz zili yapmadıysanız da zili yapmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Wipeout'a katıldık arkadaşlar ve Wipeout'ta yarışmayı bitirmeye çalışacağız. Bildiğiniz üzere hep arkadaşlar böyle parkurları falan filan böyle kaçmaya çalışıyorduk. Parkurlardan hani böyle parkur yapa yapa kaçmaya çalışıp böyle kurtulmaya falan filan çalışıyorduk ama bu sefer arkadaşlar Wipeout yarışmasına katıldık ve Wipeout yarışmasında birincilik ödülünü almamız lazım arkadaşlar. Amacımız en son yere kadar gitmek ve bakalım en son yere kadar gidip ödülümüzü alabilecek miyiz? Abi bir dakika, tepeye çıkmak istiyorum. Oo, tepeye çıktık, işte bu. Arkadaşlar biliyorsunuz parkurda her şey yapılabilir yani ve abi şu toplara değmememiz lazım. Hop, aman abi son saniye. Ama bu top buraya <laughs> top buraya geliyor. Sakin ol top. Şimdi bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz yarışma videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar şu anda stage 3'teyiz. Oyunun birinci stage 13'te ve sanırsam stage 13 bayağı bir zor abi. Birkaç kişi stage 13'te kalmış yani. Şimdi buna bastım. Siyah yere basan bir şey olmuyor sanırım, siyah yere basın. Tamam şimdi. Aman abi. Abi bunu başarabiliriz abi. Bunlar bizi işlemez abi. Bunlar bizi işlemez. Oğlum biz parkur. <laughs> Biz parkur. Oo abi. Bu bayağı zor yalnız, ben size söyleyeyim. Hop abi bir dakika, koş koş koş. Bir dakika. Hop koştuk abi. Aman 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 hop. Çok güzel çok güzel, koş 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 koş. Hop işte bu abi. O oyun kastı. <laughs> Oyun kastı daha demin. Orada nasıl bir oyun böyle bir ağırsam inanılmaz derecede kastı abi ve toplar geliyor, bir dakika. Bunları ne yapacağız? Buralara falan, burada falan duracağız ya. Tamam burada durduk, gidiyoruz abi. Geliyor abi, geliyor abi, geliyor abi. Hop aman abi işte bu. Yandan atlarım. Abi orada ne var öyle? Arkadaşlar vallahi oraya gitmek istiyorum. Vallahi oraya gitmek istiyorum şu anda. Gaza geldim. Koş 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 koş, bunu başarabiliriz. Asuman. Asuman abla. Beni kurtar Asuman abla ya. Helikopter falan var. Helikopter kullanım. Oyun yalnız şu anda bir garip ara sıra arkadaşlar kasma giriyor. O yüzden dolayı bilmiyorum ama. Neyse bakalım şöyle gidelim. Suya düşmemeye çalışacağız abi, bir dakika şu kıza uyuz oldum, hayır hayır hayır. Beni itekleme, beni itekleme. Beni itekliyordu daha demin, bir dakika şu kırmızı yerlere sakın değmememiz lazım. Adam değiyor şu anda ama ben değmemeye çalışacağım abi. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Abi her şey her an arkadaşlar her yerden bizi fırlatabilirler. O yüzden de pek şey yapmak istemiyorum. Böyle etraftaki şeylere falan değmek istemiyorum. Şurada hop seviye aldık işte bu. Şimdi o abi o bir de oynuyor. Abi ciddi misin? Bayağı tehlikeli yalnız. Adam <laughs> direkt düştü aşağıya. İşte bu abi, hemen koşalım bakalım. Direkt arkadaşlar stage 8'e geldik. Gerçekten çok hızlı ilerliyoruz. Yani inanılmaz hızlı ilerliyoruz ama konuşamadım. İnanılmaz hızlı ilerliyoruz ama ileride bayağı bir zorlu şeyler. <laughs> Aa bu ne, gözünü seveyim. Bu ne? Diğer bacağı diğerinden büyük. Sağ bacağı kas yapmış. Neden sağ bacağın kas yaptı? Abi neden? Hadi ne bileyim, kolların kas yapar bilmem ne yapar ama neden sağ bacağın sol bacağından daha büyük? Abi <laughs> nasıl bir değişik insanlarla şey yapıyorum. Adam büyük ihtimalle arkadaşlar oyunda bug olmuş. Oyun hatası dolayısıyla arkadaşlar büyük ihtimalle sağ bacağı büyük mü spamlandı yoksa kendisi mi yaptı bilmiyorum ama cidden <laughs> değişik yani. Neyse. Gidelim bakalım. Koş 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 koş. Oo abi bu baya, oo direkt öldü adam abi, baya tehlikeli ya. En zoru sanırsam o abi. En zoru sanırsam o ve stage 13'te sanırsam oyun bitiyor arkadaşlar. Oo bir dakika. Tünelden geçmeye çalışıyoruz abi. Bunu başarabilirsin, geçebilirsin. İşte bu, geçtik abi, tamam. Abi ya ciddi misin ya? Abi ne olur baştan başlatma. İnşallah sıkıntı yoktur save'lerde, bakayım. O tamam güzel. Oyun 10 FPS'e düştü. Tamam tekrardan yükseldi. Şimdi buradan şöyle gidiyoruz. Tam yakındaymışız. O bir dakika. Acaba bunun tepesinden mi gideceğiz bakalım? Aa tepesinden gidebiliyoruz. Ama normalde içinden geçmemiz gerekiyordu. Sanırsam ve ara sıra cidden FPS düşüyor arkadaşlar. Anlamadım. Vallahi anlamadım yani ve şu anda çok değişik parkur olayları yapıyoruz. Küçük şeylerin üstünden falan böyle zıplaya zıplaya gittik ama hiç ölmeden geçtik abi. Çok güzel abi. Şimdi o abi bayağı bir sıkıntılı yere denk geldik abi. Kolay gelsin. Abi adam evet yani böyle olacağı belliydi. Bir dakika koş abi, koş koş koş, arasından geçtim abi. Abi burada hop şöyle bir şey. Abi onlar fake'miş ya. Abi onlar nasıl fake olur? Abi haksızlık ya. Vallahi haksızlık. Asuman abla ne yaptın sen ya? Bak FPS düşüyor oyunda her şey yapınca. Kız yere düştü. <laughs> Kız yere düştüm. Abi. Çembere değdiğim gibi paramparça oldum. Abi sen ciddi misin? Bir dakika. Geç abi içinden. Bir dakika. Geç abi içinden. Abi. Oha abi burayı kimse geçemez. Çok zor burası. <laughs> Bacağım kıpırdıyor. İtekliyorlar beni burada. Ben aşağı, beni bunlar düşürecek. Bir dakika. Bunun içinden geçebilir miyim? Geçemiyorum. Abi tepesine çıktım. Tam çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz. Koş koş koş. Abi nasıl öldüm? Hiçbir şey olmadı ki, lazerli mi? Görünmez lazer mi? Anlamadım abi. Bu ne ya? Tepeye çıkacağım abi ben ya. Bir dakika şu çember geçsin. Çember çok tehlikeli. Abi oyun kasıyor. Bak ayar oldum oyuna da. Vallahi ayar oldum. Oyunda nasıl bir şey varsa tepeye çıkamadık. Bir dakika. Abi vallahi kusura bakmayın ama abi <laughs> atlıyordum ya. Asuman abla yardım et bana ya. Tut elimden Asuman abla ya. Beni geçir şu Asuman abla şu karşıya. Bir dakika. Abi kendine gel oyun, tamam. Lazer abi, lazer <laughs> bacağım hala dikildim. Pes etmiyor bacağım. Koş bacağım koş. Bunu ancak sen başarabilirsin. Bir dakika şu tepeye arkadaşlar çıkmaya çalışıyorum ama tepeye çıkılmıyor abi. Ayar oldum. Koş. Ve işte bu be abi, 10 numara beleş geçtik ama olsun. Çaktırmayın arkadaşlar. Çok güzel beleş geçtik. Adam kaykay falan. O bir sürü şey var burada. Abi Wipeout'un bildiğiniz oyun fuarı burası. Bir dakika koştum.
Ne oldu şimdi, bir dakika, şu şifreyi merak ettim. Diyor ki following Inception. Aa, bir dakika. Diyor ki sen Inception takip ediyorsun diyor. Şifre ne olabilir? 180 mi? Yo. Abi acaba şunun içinde ne var? Çok merak ettim. Şifreyi kim biliyor buranın? Abi aç şu şifreyi, gözünü seveyim, aç. Aç abi, ne olur aç. Açmıyor. Aç abi. Açarsın sen. Biliyor galiba bu adam şifreyi. Abi biliyorsa efsane olur yani. Şu anda çok gizli bir şey var içeride ve gerçekten merak ettim abi şu anda. Bu da bilmiyor abi. Yazıklar olsun sana ya. Yazıklar olsun sana ya. Yazıklar olsun, bu da bilmiyor. Bir dakika, kaykay alıp geleceğim oraya. Bekle oğlum benim. Bekle oğlum beni. Kaykay alıp geleceğim. Bir dakika şuraya bakalım. Shop o 1000 coin falan filan, 2500 coin vesaire şeyler var. Abi bir dakika. Ya yapma ya. Yanlış yaptım. O bir dakika, tepeye mi çıktık buradan? Oo, bu ne? Abi sen ciddi misin? Abi. Alo. Adaya uçacağız abi. Evet. Gerçekten çok güzel uçtuk arkadaşlar ve evet. Dünyanın sonuna düşerek gerçekten çok güzel uçtuk. Gerçekten kendimi tebrik ediyorum. Ve inşallah orada doğmaz. Çemberli yerde doğar, doğar. Yazıklar olsun sana oyun. Şu son kez daha deneyeceğim arkadaşlar. O kaykayları, helikopterleri falan filan merak ettim. Yemin ediyorum ayar oldum şu anda. Uyuz oldum abi. Şu anda var ya, deli gibi uyuz oldum oğlum. Abi nasıl böyle bir şey mümkün olabilir ya? Koş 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 koş. Hop atladım köşeden. Tamam, 10 numara başarı. Taktiği çözdük arkadaşlar. Çember bittikten sonra hemen gazlıyoruz. Ve bu adam şifre arıyor sanırsam. Abi inşallah o şifreyi bulamazsın. Bekle, ben gelene kadar sakın bulma. Oradaki seve basayım da ne olur ne olmaz. Ölürüz mölürüz. Orada arkadaşlar bir sürü şeyler var. Hepsini deneyeceğiz. Gerçekten hani bayağı bir uzun sürecek gibi çünkü bir sürü şeyler var. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Bunlar ne? Bunları aldık, tam şuraya bir sevimizi tıklayalım şimdi. Gold paket diyor. He, bu sanırsam tepe. O çok nasıl bir tepe? <laughs> Çok hızlı çıkıyor. Heli tool. Bot the slide, bu ne? Ya buraya atıyor. Tamam abi, bir dakika şurada şey yapalım. Aldım abi, bu soru işareti falan filan bilmem ne var. Go abi, go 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 go. Bir dakika, öne tıklayacağız. Aynen, go abi, adam akıllı ne olur. Ne olur taklatma. Adam akıllı uçmak istiyorum ve işte bu. Oh. <laughs> Abi manyak uçtuk ya ve dünyanın sonuna neden düşer bir insan? Neden dünyanın sonuna düştü? Neyse. Oradaki adaya tutunmamız falan gerekiyor sanırsam ama cidden uyuz oldum. Bir dakika bakalım başka şimdi neler varmış abi. Heli tool, bu ne? Helikopter mi gelecek bize, anlamadım. Light pad falan filan. Burada da helikopter tool vesaire bilmem neler var. Zaten bizde onlar var ama bir dakika şu tepeye çıkacağım abi. Bu ne? Burada ne oluyor acaba, bir dakika. Helikopter sürebiliyor muyuz yoksa? Sür abi. Bir dakika, hadi gir içine.
Bir dakika, tekrar zıpladım. Yürüdü. Aynen. Ne oluyor sonra? Helikopter tıkladı. Abi zor helikopter sürülmüyor galiba, anlamadım. Ben mi süremiyorum yoksa? Yok abi sıkıntı ya. Vallahi arkadaşlar sıkıntı. Bir vallahi sürmesini bilmiyorum yani. Başka neler varmış? Burada değişik şeylerden var. Ondan sonra burada neler var? Şöyle bir gidelim bakalım. Şu arabaları falan sürebiliyor muyuz? Şurada trenler, minenler, garip olaylar var da. Şu arabayı bir sürmeyi deneyeceğim. Hadi abi bir dakika, arabayı sürebiliyor muyum? Sürdü, bir dakika. Araba da sürülmüyor abi. Bunların hepsini bozmuşlar abi. Gerçekten bozmuşlar. Neyse o adaya gidip arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. O adada sanırsam bir altın sandığı falan filan vardı ama merak ettim şu anda. Bir dakika altına gideceğim. O değil de bu adam o şifreyi sürekli deniyor şu anda. Ama bulamayacaksın o şifreyi. Belki de bulur. Bir de yaklaşalım bakalım şöyle bir. Buluyor mu yoksa? Bir dakika. Yok bulamıyor abi ya. Vallahi bulamıyor yani. Following the Inception falan filan diyor. Garip olaylar diyor. Neyse biz de şu adaya doğru... Abi oha. Bizi çok uzaklara fırlattı. Koş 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 abi. Koş abi. Koş abi koş abi koş abi. Hadi bunu başarabiliriz. Hadi. Hadi abi. Hadi bunu başarabiliriz. Gözünü seveyim hadi. Helikopter abi sakın düşme sakın düşme sakın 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 sakın. Abi hazineyi merak ettim şu anda. Hazine içi açılıyor mu yoksa açılmıyor mu? Yine şifreli mi değil mi onu merak ettim şu anda. O değil de arkadaşlar ben Wipeout'u gerçekten çok çok beğendim. Siz de hani yorumlarda beğendiniz mi beğenmediniz mi yazmayı lütfen unutmayın. Gidelim bakalım. Adada kimse yok abi. Hadi. Varmak üzereyiz hadi abi. Hadi abi varmak üzereyiz hadi. Çok az kaldı <laughs> çok az kaldı. İşkence çektik bildim ve sonunda vardık be. Sonunda vardık abi, bu ne? Abi ciddi misin? İçi açılmıyor bu hazine sandığın. Anahtar falan mı lazım acaba? Neyse. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla arkadaşlar bu tarz yarışma programları ve kaçış parkur videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.